Çalışmasını, bu ekip çalışmasını hayatınız boyunca devam ettirmenizi ve bu virüsü sürekli yaymanızı ben istiyorum. Yani sizler de belki işte bulunduğunuz İstanbul, Antakya, Malatya, Ankara hangi şehirde olursanız olun ya da yurt dışına nereye giderseniz gidin, insanlık için yapılacak çok şeyler var arkadaşlar. İşte şu anda biz burada rahat otururken biliyorsunuz Ukrayna'da birileri birilerini öldürüyor. Yani koca Rusya dünyanın en büyük toprak olarak zenginlik olan ülke dar geldi geldi küçücük insanları öldürüyor. Yani bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Geçen hafta bir programa bir arkadaşı aldık biz. Human Movie Team diye bir haber kanalı biliyorsunuzdur. Onun editörüyle konuştuk. Çok etkiledi. Yani şöyle bir söz söyledi. Ben dedi her gün ağlıyordum dedi. Suriye'deki kardeşleri ölürken ama dedi <clears throat> duyguluyum kusura bakmayın. Üniversite birinci sınıfa başladığımda dedi artık ağlamayacağım dedi. Bir şeyler yapacağım dedi. Ve bu şekilde ben Human Movie Team'in içine girdim ve burada şu an bir şeyler yapıyorum dedi. Artık bıraktım ağlamayı dedi. Bu anlamda yani çok güzel ifade etti. Yani biz sivil toplum kuruluşlarının içinde neden varız? İşte okulumuz varsa, işimiz varsa tamam onları yaparız. Kendimizi kurtarırız. İşte sadece mesele bundan ibaret değil arkadaşlar. Tabii bunun manevi yönü var. Bir de şu tarafı da var. Ben kendim TürkSat Uydu'da bilişim yazılım üzerine çalışıyorum arkadaşlar. Dünyada şirketlerin, STK'ların ve devletlerin yetişen gençler, insanlar için beklediği birçok şeyler var. Etkili iletişimi olsun, işte etkili sunum yapsın. Burada işte sunum üzerine siz bir çalışma yaptınız. Etkili insan ilişkileri olsun vesaire. Bir 8-10 tane madde çıkarıyorlar. Ama bunların içinde hepsiyle ilgili tek bir çalışma var. Takım çalışması. Eğer takım çalışmasını iyi bilirseniz, bunu iyi yaparsanız bizim hem bu Nar Mektebi STK Derneği'nin içinde hem de daha sonraki çalışacağınız iş hayatında hepsinde başarılı olacaksınız. Yani işin anahtarı takım çalışması arkadaşlar. Hani bir söz var, bu bizim hoşumuza gidiyor ama şu an pek doğru değil. Bir Türk dünyaya bedel, böyle bir şey yok arkadaşlar. Kahramanlıkla falan işimiz yok. Biz sistemli, planlı programı, hani Amerikalıları, Batılılara deniliyor ya, 50 yıl sonrasını, 100 yıl sonrasını düşünerek plan program yapmamız lazım. Şimdi kurucu Fatih Bey kurdu, Nabi abiler, işte biz yönetimdekiler 3 gün 5 gün sonra biz yoğuz ama Nar Mektebi ilelebet olması için işte siz gençler ve bahsettiğim işte plan, program, sistematik çalışma, takım çalışması şeklinde olması lazım.
Bundan dolayı siz aslında hayatınızda varoluş gayeniz için kendi hedefleriniz var. Aslında hem kendiniz için çalışıyorsunuz, bir yandan da çark gibi dişli, iki dişli Nar Mektebi'nin hedeflerini de yerine getiriyorsunuz. Yani hem kendinize bir hizmet yapıyorsunuz hem de aynı zamanda buradaki derneğin amaç gayelerine yardım ediyorsunuz. Bu şekilde bir bu işin sinerjisi oluyor, bereketi oluyor. Duygularım bundan arkadaşlar. Hepinizi çok gördüğüme, tanıdığıma memnun oldum. Hepinizi takdir ediyorum. Bu çalışmaları inşallah hep hayatınız boyunca devam edin. Bizle beraber hep kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.